göremiyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Ve arkadaşlar merhaba.
Bugün sizinle ne öğreniyoruz Ömer?
Ve ne öğreniyoruz?
Çocuk odasındaki eşyaları öğreniyoruz.
Çocuk odasındaki eşyaları öğreniyoruz.
Ama bu eşyaların nesini öğreniyoruz Ömer? Nesini öğreniyoruz? İngilizce isimlerini öğreniyoruz.
İngilizce isimlerini öğreniyoruz.
O zaman buradan başlayalım. Ne varmış burada? Bear.
Bear.
Teddy bear.
Teddy bear.
Teddy bear oyuncak ayı.
Oyuncak ayı, teddy bear, oyuncak ayı.
Teddy bear oyuncak ayı.
Evet.
Peki burada ne var?
Peki burada ne var?
Computer.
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 <laughs>
Ben de seninle konuşabiliyorum.
Evet, sen de benimle. Gel sen biraz daha böyle yakından görün istersen. Tamam mı? Sırada ne var?
Aha, ben. Sırada ne var?
Desk.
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 Çalışma masası.
Çalışma masası.
Evet. The computer is on the desk.
X on the desk.
Tamam. Yanda ne görüyoruz? This is a radio.
Radio görüyoruz.
Radio.
Erkek bir çocuk.
O aşağıda. O zaman gel bakalım çocuğa doğru bir gidelim. Boy. Söyle.
Boy.
This is a boy.
This is a boy.
And this is a girl.
Das is girl.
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 Kız çocuk.
Kız çocuk.
Güzel. Peki buradaki ne? School bag.
School bag. Erkek bir çocuk.
<laughs> Hayır. School bag ne? School bag? School bag okul çantası.
School bag okul çantası.
Okul çantası. Peki this is a pen.
A pen.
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 This is a pencil.
This is a pencil.
Bu ne bu? This is a pencil.
This is a pencil.
Pencil, kurşun kalem. Kurşun kalem. Ha, çocuk ne yapıyor o zaman? The boy is drawing a picture.
Bir şey oldu.
Drawing a picture.
Bir şey
Bu ne?
Bu ne?
It is a bed.
Evet.
Yatak.
Yatak.
Aa, there is a ball on the bed.
On the bed.
On the bed there is a ball. Ball ne peki?
Ball.
Ball.
Bol.
Neymiş ball?
Bol neymiş?
Topmuş top.
Topmuş top.
Senin böyle topun var mı?
Var evet.
Evet. Senin topun ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Buradaki top ne renk?
Beyaz.
Ball. Blue. Blue ball.
Blue. Blue ball.
Blue ball.
Benim de böyle beyaz.
Evet, aman köşede ne var? Senin en sevdiklerin var Ömer. Ne bunlar? Bunlar ne? Bunlar ne Ömer? Balloons.
Balon.
Balloons.
Balon.
Balloons.
Balon.
Balonlar.
Balon.
Gel bakalım bu balonların renklerini söyleyelim tek tek. Green balloon.
Green balon.
Green. Red balloon.
Red
Red balloon.
balon.
Yellow balloon.
Yellow, yellow.
Peki burada ne açık kalmış?
Pencere.
Heh, window.
Window çıkan.
<laughs> Window açık kalmış. Window is open.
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 He, pencere.
Pencere.
Evet, pencere diyoruz her şeyde.
Peki bu yatağın üstünde neler var? Söyle bakalım. Bunun adını demin öğrendin sen.
Bak.
Neydi bunun adı?
Bu beyaz top.
Hayır, şu o bu neydi bu? Yazmak için kullandığımız.
Üç.
Yazmak için kullandığımız şey neydi?
Evet. Kalem.
Pencil.
Pencil.
Kurşun kalem olursa pencil.
Kurşun kalem, evet.
Peki buradaki gibi tükenmez kalem olursa ne diyeceğiz?
Pen.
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 Peki bu kalemlerle biz neyin içine yazacağız? Neyin üzerine yazacağız?
Hı?
Notebook.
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 Notebook ha, defter mi?
Burada tavanda asılı duran ne acaba?
Çöpmüş. Ampul.
Ampul, yani lamp.
Yani lamp.
Aslında ampul değil. Bunun ampul lamp değil. Ampul bulb.
Bu bunun adı ampul var.
Bulb, bulb.
Bak.
Ampul, bulb. Ama lambanın tamamını düşünürsek o zaman ne diyeceğiz? Lambanın tamamına işte o zaman lamp diyeceğiz.
Lamp diyor.
Peki buradaki neymiş bu? Çalışma masasına otururken hı?
<laughs> Ne kimmiş?
Ömer <laughs> uykun mu geldi?
Uykum gelmedi.
E gelmedi işte. E, uyu dedim sana, uyumadım. Peki bu ne bu?
Uykum geldi.
Üstüne oturulan şeyi bana bir söyler misin? Bunun adı ne?
Sandalye.
Bunun İngilizcesi ne peki?
Bu sandalyenin İngilizcesini.
Chair.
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 Tamam. Şurada duvarda bir şey var. Bu duvardaki şeyin adı ne acaba?
Raf var. Raf.
Rough.
Peki biz buna İngilizce'de ne diyoruz? Shelf.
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 Peki bu shelf rafın içerisinde ne var acaba? Books. Books.
Books.
Neymiş books peki? Neymiş books?
Books. Nickname.
Kitaplar.
Kitaplar.
Bu yataklardan hangisi daha güzel?
Herhal hangisi? Daha
Hangisi daha güzel? Buradaki blue bed.
Blue bed.
Blue bed. Blue mavi. Blue bed mavi yatak.
Mavi yatak. Blue bed mavi yatak.
Buradaki ne?
Beyaz yatak.
Buradaki de pink bed. Pembe yatak.
Pembe yatak.
Pembe, pink.
Pembe yatak.
Yatak, bed.
Bed.
Pink bed. Pembe yatak.
Pembe yatak.
Şuradakiler ne şuradakiler? Şu masanın yanındakiler bunlar ne? Ne bunlar?
Ne?
<laughs> Yavaş, yavaş ağzın kocaman oluyor esnerken. Bunların adı ne söyle?
Aa,
Çekmeceler.
çekmeceler.
Drawers.
Drawer.
Drawers.
Drawers.
Peki bak burada da çöpleri içine koyduğumuz bir şey varmış. Çöp kutusu.
Çöp kutusu.
Bu çöp kutusunun adı ne acaba İngilizce'de? Biliyor musun ne olduğunu?
Mikrop.
Bin.
Bin.
Mikrop değil. Çöp kutusunun içindeki şeylerde mikrop olabilir ama çöp kutusunun adı bin.
Bin.
Sen odanı temiz tutuyor musun Ömer?
Temiz tutabiliyorum.
Tutuyor musun?
Tutuyorum odamı.
Bazen dağılıyor mu senin odanda?
Dağılıyor, dağılmıyor işte.
Peki dağılınca topluyor musun eşyalarını?
Topluyorum.
Eşyalarını kim topluyor şimdi? Açık konuşalım. Annen mi topluyor, sen mi topluyorsun? Sen mi topluyorsun, annen mi topluyor?
Ben topluyorum yalnız.
Hepsini mi sen topluyorsun?
Hepsini ben topluyorum.
Peki anne sana ne diyor bazen? Ömer odan dağılmış topla diyor mu?
Diyor evet.
Peki sen de tamam anneciğim diyor musun?
Tamam anneciğim diyorum.
Tamam anneciğim deyip gidip hemen odanı topluyor musun?
Topluyorum.
O zaman bunun da İngilizcesini bir öğrenelim. Acaba bu oda toplamak ne demek? He? Tidy.
Tidy.
Tidy the room. Room oda.
<laughs> Ömer kaçıncı yüz kere esniyorsun? Kaçıncı yüz kere esniyorsun?
Bir kere
Canın sıkılınca mı esniyorsun sen acaba?
canım sıkılınca esniyorum.
Bak şurada köşede bir şey var. O, tamam.
Canım sıkılınca.
İngilizce olarak son sözümüzü söyleyeceğiz. Şuradaki gördüğümüz şey ne? Boya olabilir mi bu?
Boya.
Peki bu boyanın İngilizcesi ne?
Evet.
Onu da söyleyelim. Boyanın İngilizcesi ne? Paint.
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 Çok güzel, süper.
Süper.
Süper. Bir şey söyleyeceğim. Sen bu oda kimin odası acaba?
Ee,
Bu oda kimin odası? Sen böyle bir odan olmasını ister misin?
olmasını isterim.
Peki yatağının mavi mi olmasını istersin, pembe mi olmasını istersin?
Pembe olmasını isterim.
Neden pembe?
Pembe pembe.
Çünkü ablanın odası mı pembe?
Evet, çünkü ablamın odası pembe. Benim de böyle odası odam olsun.
Peki senin odanda yatağın, söyle bakalım, senin odandaki yatağın ne renk?
Siyah.
Siyah mı?
Siyah, evet.
Evet, senin odan siyah, yatağın siyah. Peki yatağın ne şeklinde onu da söyle.
Aba.
Yatağın ne şeklinde onu da söyle. Ne şeklinde onu da söyle.
Ya.
Senin yatağın ne şeklinde? Araba şeklinde olabilir mi?
Ya araba şeklinde olabilir.
Ee, car yani. He?
Kar.
Car. A black car.
Kar olamaz.
Peki hadi der, dersimizi bitiriyoruz.
One.
Trink trong trink trong. Zil çaldı.
Ting ting tom ting tom.
Hadi o zaman bye bye de.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.